Beni kızdırmayın. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bakın sizin için o kadar şeyler yapıyorum. Kızıyorum bak. Bakın kızıyorum. Etrafa yıldırımlar atıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Görüyorsunuz. Amogus. Geldi arkadaşlar. Oha. Tipe bak. Nasıl takip ediyor? Bak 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 bak. Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün DataPack'te farklı kalplerle oynuyoruz. Video oyun paketleri, kıl tüyü bir ton bir şey var. Başlamadan önce şimdi reload atıyoruz. Ve evet, gördüğünüz gibi bizde üst tarafta diyor ki on tane blok kaz ama şeyle. Ee, neydi bu? Odun şeyle ya. Konuşamadım, unuttum. Biri ölüyor. Aa, biri öldü gözümüzün önünde. <laughs> Hepsinin farklı özellikleri var. Bize farklı özellikler kazandırıyor ve bu şekilde oyunu bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hayır. <laughs> Hayır, ben iyi değilim ya. Ben gerçekten iyi değilim arkadaşlar. Tamam, şimdi bunu alalım. Crafting table'ımızı yapalım. Çubuk alıp bir tane de kazmamızı yaptıktan sonra şunu alalım. Tamam, çalışma masamızı da aldık. Şimdi bize taş lazım. E, klasik zaten yani biliyorsunuz. Haydut gibi olduğumuz için <laughs> on tane blok kazalım buradan. Şöyle. Hem aa, chest de varmış, tamam. Chest'ten de şu aradan güzel. Güzel. Zümrüt'e ihtiyacımız yok. Zümrüt'te bir işimiz yok. Kaç tane daha alalım ki en azından taş itemler yapabilelim kendimize. Fortnite Hurt. Aa, bize şey verdi. Şekil göstereyim. Fortnite Pickaxe ile Emerge Button verdi. Aa, bu acaba ne işe yarıyor? Hmm. Ama bunu denemeden önce şöyle bir taş balta yapalım kendimize. Daha başka bir şey yapamıyoruz zaten. Alalım bunu. Bunu atalım. Buna ihtiyacımız kalmadı. Şu şekil yapabiliriz. Zombi. Nerede zombi? Evin içinde mi lan? Zombi sesi duyuyorum. İşte çok önemli değil. Şurada. Ah! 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 Hayır! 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 Hayır. Ah! Görüyorsunuz. Amogus. Geldi arkadaşlar. Oha! Tipe bak. Nasıl takip ediyor? Bak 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 bak. Ama te- <laughs> tek yiyormuş. Ben de heyecanlandım ya. Bu arada kazma da çok hızlı kazıyor. Oo. Tamam. Ne diyor üzerinde? Sus yazıyor. Elimizde de bu şekil duruyor. Şöyle aşağıdan göstereyim. Evet. Güzel. Has şu şeyi alalım. Iron Golem vardı burada. Nereye gitti Iron Golem? O Iron Golem'i keselim. Burada, heh, şurada gördüm.
Şöyle. Şuraya duralım da. Heh. Buraya gel. Yapma. <laughs> Gitme. Gel. Hayır. Gelir misin bu tarafa? Ya bir gelir misin lütfen? Buraya gel. Ben ne yapacağım biliyorum. Bunları alalım elimize. Hayır. <laughs> Hayır. Öldürdü. Hayır. Öldürdü bizi. <laughs> Ha. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Geliyor peşimizde. Tamam, tamam. Şimdi seni kesebiliriz. Hayır. Hayır, tekrardan öldük. Ölmek istemiyorum, yeter. Bunları alalım. Neyse ya, uğraşmayacağım seninle, tamam. Bu neymiş? Profesör Oak. Aa, on tane. Aa, on tane meşe odunu lazım. Aa, güzel bir hocaya benziyor. Çevremizde bir, bu- bir o var. O ağacı ben ah, o ağacı kesip geliyorum hemen. Bir şeyler etrafımızda patlıyor, bir şeyler oluyor. Ama ne oluyor ben de bilmiyorum şu an. Şunları kıralım şöyle. Hı-hı. Tamam. Taktiği görüyor musunuz? Elimize aldığımızda acele veriyor. üçe basıp hemen kırabiliyorum. Şöyle toplayalım. on iki oldu. on beş. Bununla da on altı. Tamam. Aslında bunlar küçük trikler diyebilirim size. Küçük küçük şeyler yapıyoruz. Neredeydi o? Buradaydı aynen. İnşallah gitmedim bir yere. Ha yok, buradasın. Tamam. Ha, hepsini böyle tek tek vereceğiz. Tamam tamam. Verelim. Böyle şurayı da boşaltalım. Aa güzel bize. Oo, Pikachu verdi bize. Oha. Aa bir dakika. Aa bize parkur verdi ve Pikachu'nun kuyruğunu verdi. Aa, aa bana da vurdu, bana da vurdu. İstemiyorum. Aa Pikachu kuyruğu verdi. Gayet güzel. Tamam. Bunları açalım. Kendisini kapatalım. Hayır. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Buradan karşıya atlarım ben. Tamam. Buradan da böyle atlarım. Ha, ama hayır. <laughs> Buradan çıkarım ki ben. <laughs> Buradan çıkabiliyorum. Oradan uğraşmayacağım. Hayır, düşme aşağı. Tamam. Peki şöyle bir şey yapabilir miyim? E tamam, <laughs> niye uğraşıyorum? Bunu da kır. E tamam, ben burada niye parkurla uğraşayım ki?
Ah. Ne verdi? Mario kalbi verdi bize. Ne diyor? Tamam, shift ve s- space'e basılıp bastığımızda aa, yükseğe uçuruyor bizi. Çatıya çıkabilir miyim? Çıktım. Çıkamadım. Çıktım. Bunu da böyle tepesine dikelim. Bacası olmuş olsun. <laughs> Güzel. Şimdi ne diyor bize? Çalışma masasındaki kalbi yap diyor. Bir dakika. Dur aşağı inelim. Çalışma masasında kalp mi var? Aa, üç tane toprak, üç tane meşe yaprağı istiyor bizden. Hmm. Şimdi toprağımız var mı? Bizim toprağımız var. O zaman madene gitmemiz lazım. Şurada sanki gördüm gibi hemen bir maden yapalım. Aa, yemek ihtiyacımızı da çözmemiz lazım bizim. Kömürü alalım. Böyle. Evet, bayağı hızlı kazıyor ama. Tamam. Evet arkadaşlar, maden yok ama maden girişi var. Ama maden girişinde bir dakika. Ha, yok. O zaman biz buradan böyle kazacağız. Bu şekilde aşağı doğru kazalım. Ben bulduğumda açarım videoyu gene tekrardan. Bulduk arkadaşlar ama hain pusuya düştük. Bak ters atlıyor bir de ya. Manyak mısın sen? Git. Git. Heh, tamam. Şöyle. üç tane yeter bize ya herhalde. Aynen üç tane yeter. Daha fazla varsa alırdım ama yok. Tamam. Geldiğimiz yerden şimdi aynı şekil yukarıya çıkmak için şu şekil kazarak çıkacağım ya. Tamam. Ah, zümrüt. Şansıma zümrüt çıktı da zümrüte ihtiyacım yok. Beni kızdırmayın. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bakın sizin için o kadar şeyler yapıyorum. Kızıyorum bak. Bakın kızıyorum. Etrafa yıldırımlar atıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Yanmadan şöyle gidelim. Tamam, korktum bir an. Şöyle bir tane fırın yapalım. Ve toprağımız var. Tamam. Meşe odununu ne yapacağız biz? Şey... Düğmeleri de buraya böyle koyalım. Güzel görüntü olsun. Burada sandık yok ya şansımıza. Ne? Hmm, yapıyor ya bir de. Bir tane daha ihtiyacımız var. Onu da alalım. Tamam. Şimdi buradan hemen bir makas yapalım. Tamam. Makas da şimdi bize ağaç lazım ama öncesinde bir uyuyalım. Kalk, ben yatacağım. Heh. Yani bizim uyumamız daha önemli. Şimdi canavarlarla uğraşamam. Tamam. Şimdi bize yaprak lazım arkadaşlar. Bak kendi yolumu kapattım bir de. Hiç akıl yok bende de. Buradan hemen Kaç tane oldu? altı tane yeter. Tamam. Bakalım şimdi. Nasıldı kalp? Heh. Tamam. Kalbi aldığımızda on tane villager'a vur diyor. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, aşağı yedi. <laughs> Ben de yanına çıkarım. Golem orada takılsın. Bu ikisine vurmuşuz daha önce. Farklı golem şey, farklılarına ihtiyacımız var. Gel bakayım buraya. sekiz. Ah. Burada var mı? Burada yok. Bu taraftakine vurursam o saldıracak. Burada isim gördüm. Evet, isim etiketini gördüm onun. Gel buraya. Adın neymiş? Antonio. Antonio, bir tane vurayım sana. dokuz. Cream. on. Aa. Rocket Launcher mı? Oha. Bir dakika. Bize Rocket Launcher verdi. Bir dakika. O. Acaba bununla ejderhayı yenebilir miyim? Oo, çok güzel. Şimdi şu tarafta. Bir de bize Pac-Man labirenti verdi. Oha, bakalım. Ah. Gerçekten de labirent arkadaşlar. Oo, girelim bakalım. Böyle gidelim. Bura kapalı. Kapalı olan tarafa taş koyalım. Ortadan gidelim. Burada kapalı. Burayı da kapatalım. Böyle gittiğimizde burada kapalı. Burayı da kapat. Devam edelim. Buradan gittim mi? Ah, tamam tamam. O yapı bloğu çok güzel. Ne geldi? Pac-Man kalbi açıldı ve eğer shift'e bastığımızda... Aa, seni hatırladım. Böyle yapmamam gerekiyordu, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Seni... Hayır, kaçma, kaçma. Et, et. Lan kaçma. Heh, kal sen burada. Sen burada güvende kal. Bizden ne istiyor şimdi? Buradan çıkabilirmiş bak. on altı tane domuz pirzolası istiyor. Bunun suyunu da kapatayım. Heh, tamam. Şimdi buradan hızlı çıkmam gerekiyor. Heh, on altı tane domuz. Aa, güzel. Üstüne çıkalım bakalım. Ha bak, başka bir şey var mı? Yok. Aa, elmas blok var. Elmas blok, elmas blok. Oo, elmas blok. Tamam tamam. Çok güzel. Şimdi bize domuz lazım. Yani buralarda genelde domuz olur ya. Olması gerekiyor en azından.
Şöyle bir bak, domuz dediğim gibi karşıda çıktı. on altı tane domuz eti lazım bize. Kaç oldu? üç. altı tane var. dokuz oldu. Hepsi üçlü üçlü verdi bu arada ama fazla domuz yoktu. Bu iş... Aa, bir tane daha çıktı. Tamam. Böyle. Seni de keselim. on iki. Son dört tane kaldı. Yani iki tane domuza ihtiyacımız var. Havuç falan olsa elimizde gelirlerdi. Şöyle bir bakalım uzaklara. Galiba domuzumuz yok arkadaşlar. Domuzumu ver. Domuzumu verin benim. Kırma kaskımı. <laughs> Kırma domuzumu. Ah, ah tamam tamam. Oo, burada bir sürü varmış. Şöyle. on beş ve on, on sekiz tane oldu. Tamam, yeterli yeterli. Fazlasına gerek yok zaten. Şöyle gidelim. Oraya kıstırdık. Güzel duruyor ama bak. <laughs> Oradan bize bakıyor, bir dakika. <laughs> Ya düştük. Bir dakika. Oradan bize bakıyordu. Geliyorum dostum. Özgürlüğüne kavuşturacağım seni. Şimdi gece bir şey olur. Gelir bunu öldürürler zombiler, biliyorsunuz. Yani sıkıntı. Gel buraya. Gel. Roblox kalbini... Aa, öldü. Bize kalıcı kuvvet iki verdi. Aa, güzel. Tamam. Şimdi envanterimizi bir temizleyelim ama. Böyle olacak gibi değil. Bunları at. Sen kal. Siz ikiniz gidin. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Ham bakır gitsin. Gri beton. Makasa ihtiyacımız kalmadı. Tamam ya. Herhalde. Tamam tamam. Şu şekilde şöyle bir düzenlediğimiz zaman. Şimdi ne diyor? Huggy Wuggy. Aa, bu boss galiba. Büyük ihtimal boss bu arkadaşlar. Bunu atalım. Hı. Hayır. Ah, ah, ah. O. Oha. Oha, ne güzel yapmışlar. Birebir aynısı. Ama beni takip ediyor. Böyle bir yıldırım atalım üstüne bakalım. Ah, ah, bana da vurdu. Demek ki yıldırımla ölecek gibi değil. Çok güzel gözüküyor ama. Şöyle. Bir tane daha atarsak ölecek gibi. Ölecek, ölecek. Seni baltamla öldüreceğim. Ay, korkunç. Git. Gelme. Git. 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 Ah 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 ah. Tamam. Öldü. Öldü. Tamam. Ve bütün kalpleri toplamış olduk arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir özelliğimiz de var. Onu söylemeyi unuttum size. Etrafımızda moblar bas varken shift'e bastığımızda onların canını alıyoruz aslında. Yani canını alıyoruz derken bakın şimdi şöyle bir biraz dü-, şuradan düşelim. Fall damage'im yok ki gerçi benim. Mod paketi kapattı fall damage'i. Ama şu şekil shift'le öldürebiliyoruz. Geldim. Shift bastım. Bana bakarak <laughs> öldü. Üzüldüm bir yandan. Shift space yaptığımızda uçabiliyoruz. Güzel. Çok hızlı kazan pickaxe'imiz var. Gayet güzel. Bu kazmamız çok iyi. Among Us şeyimiz var. <laughs> Knife'ımız var. Ama bu çok hasarı yok bunun. Yani var ya. Aa, vuruyor. Bir dakika. Peki farklı bir canlı varsa etrafta köyün haline bakar mısınız ya? Buradan ayrı lavlar iniyor. Buradan ayrı lavlar. Şöyle şurayı temizleyelim. Ah! Korktum. İşte bu arkadaşımızın iki, üç vuruşta şeyi bitiyor. Öldürebiliyoruz üç vuruşta. Güzel. Ekstra olarak roket launcher'ımız var zaten biliyorsunuz. Öldürebil-, öldüremedik. Hala ölmedi. Zıplıyor falan ama ölmüyor. Ama şu şekil köyünüzü yağmalayacağım. <laughs> Ah, ben öleceğim, ben öleceğim. Şimdi canımız bakın. Şurada kalbimiz iki. Alakası yokmuş. Ben uydurmuşum arkadaşlar onu. Ve biliyorsunuz tabii ki de Pikachu kuyruğumuz var. Ah, ben öleceğim. Görüyorsunuz. Çatılara ölüm. Ah, ben öleceğim, ben öleceğim. Tamam, tamam, tamam. Ah. Ölmeden gör zehir attı bana ya. Bu yüzden cadıları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle şurada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bye bye.